Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Marvel Rivals'i deniyoruz. Bakalım nasıl olacak? Evet, ilk başta oyuna geçmeden önce size bir en azından bir iki karakteri göstereceğim yani. Evet, burada oyun oynarken çok fazla uzatmışım, o yüzden ben size anlatacağım. İlk öncelikle şunu söylemeliyim ki oyun daha yeni çıktı ve ben de daha yeni yeni analiz edebiliyorum. Karakterleri az çok biliyorum, çoğunu da bilmiyorum daha. Oynarken de bilmiyordum. Iron Man'i kısaca anlatmam gerekirse farenizin sol tıkıyla ateş ediyorsunuz, sağ tıkıyla hızlı ateş ediyorsunuz. E yeteneğinize daha güçlü şekilde ateş ediyorsunuz ve sonsuz merminiz oluyor. Shift tuşuyla bir anda uçmaya başlıyorsunuz. Uçarken Q'nuzu kullanıp bomba atabiliyorsunuz. Onun dışında bomba atamıyorsunuz. Bir de ultiniz var. Ultinizle bir anda bir bomba fırlatıyorsunuz ve o bomba e, orayı yıkıp geçiyor. Neyse, o zaman maça geçelim. Evet, oyuna başladık. Bu modun amacını şöyle açıklayayım size. Biz buranın savunucusu tarzında bir şeyiz ve burada böyle böcek gibi bir şey vardı zannedersem. Bu e, saldıranlar böceği ilerletmeye çalışıyor ve belli bir alana götürmeye çalışıyor. Biz de onların götürmesini engellemeye çalışıyoruz. Amacımız bu yani. Şimdi şuradan çıkacaklar. Biz de onları engelleyeceğiz. Evet, E'me bastım direkt. Tak tak tak. Uuu, Venom geldi bu arada şuraya. Şurada Venom var. Ben uzaktan saldırmayı tercih ediyorum şahsen. Çünkü uzaktan beni görmüyorlar. Ben de o yüzden uzaktan saldırıyorum. Ama kill alıp almadığımı göremiyorum bile. Bu arada bir kill almışım ben. Ne ara aldım ben? Evet, ikinci kill aldığımı gördüm. Uzaktan adamları görmek bazen zor oluyor ama uzaktan oynamayı ben tercih ediyorum. Çünkü adamların beni görmesi zorlaşıyor. Evet, ben onları görmem de zorlaşıyor ama onların beni görmesi zorlaşması bence daha mantıklı yani. Ben öyle düşünüyorum. Mesela biri beni şu an fark etti ama ben yine de kill'imi aldım. Bu arada şöyle bir şey daha eklemek istiyorum. Bu kullandığımız sağ tık sadece yakındayken kullanılabiliyor. Uzaktayken kullanılamıyor. Ben onu sonradan fark ettim. <laughs> Size de söylemek istedim. Belki siz de fark etmezsiniz diye. Bu arada önden önden saldırıyorlar ama bir yandan da robotu getiriyorlar. Artık böcek mi dersiniz, robot mu dersiniz? <laughs> Onu ne diyeceğiniz tamamen size kalmış. Bu arada şu adam ölmek üzere. Güle güle. Şu an sadece fareye basılı tutuyorum yani. Farenin sesini belki duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Basılı tuttum, yürüyorum ya. <laughs> Başka bir şey yapmıyorum şu an. Evet. Yeniden gel. Allah. Evet. Ölür gibi olunca da böyle <laughs> kaçabiliyoruz. Shift sayesinde. Ultim gelmiş bu arada. Bu arada çok e, değişik bir şey var bu oyunda. Etraf kırılabiliyor abi. Etraf kırılıyor. Lan. <laughs> Örümcek adam ne yapıyor?
Deli misin oğlum? Bana saldırmaya çalışıyor galiba. Yukarı çıkıp. Ama saldıramadı gibi. Şurada da böcekler var. Bunları indirebiliyor muyuz? Dur bakayım bir deneyeyim. Bizimkiler kazanıyor zaten. Altını biraz kırdım ama yani fazla değil. Allah. Biri ulti attı galiba. Aa, ulti atmış evet. Öl. Öl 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 öl. Direkt çakıyorum şu an ona. Aa, beni öldürdü. Kim öldürdü beni ya? Şey, bu fırtına <laughs> gibi bir tane kadın var. O öldürdü galiba. Aynen, ben de diğer şeyi yok ettim çünkü. Ne olduğunu merak edenler için söyleyeyim. Hela'nın ultisi arkadaşlar o. Yukarıda sabit olarak bekleyebiliyor. Ben de o sırada onu öldürdüm. Onu yok ederken öldük. Yapacak bir şey yok. Olsun. Ama takımdaki herkes mi ölmüş? Evet, takımdaki herkes ölmüş şu an. Şunu da ekleyeyim arkadaşlar. E, altıya altı atıyoruz V S'mizi. Yani beşe beş değil diğer oyunlarda olduğu gibi. Onu da eklemiş olayım. Şimdi adamları görürsem direkt ultiyi çakayım şöyle şuraya. Bir kill aldık. Hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir abi. Neredeyse atamıyordum çünkü, fark ettiniz mi bilmiyorum. Şöyle biraz yakınlaşıp Q'yu bırakayım. Sonra tekrar yukarı çıkarız. Aa, öldüm. Nasıl öldüğümü asla algılayamıyorum. He, bu adam vurmuş beni. Ben onu robot sandım. Bu arada biz daha farklı bir yerde doğmaya başladık. Çünkü bir aşamayı geçtiler. Yukarıdaki sayacı görüyorsanız üç farklı aşama var onların geçmesi gereken. Bizim de onlardan korumamız gereken üç farklı. Ulan böcekler. Böcekleri öldürebiliyor muyuz? Yok, öldüremiyorum galiba. Aha, örümcek adam ulti bastı. Neredesin? Göremiyorum örümcek adamı. Şöyle E'ye basalım. Direkt tak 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 vuralım. Tamam, bir kill aldık. Adam göremiyorum. Tamam, oradasın. Gördüm seni. Tamam, seni de aldık. Güzel. Biri bana bir can verir. Abi bir şey beni... Ne beni öldürdü, ben onu da anlamadım. Yine şu havadaki kadın mı öldürdü beni? Aynen. Ben herkes öldü sandım. Can bekliyorum. <laughs> Yerdekiler yerdekilerle, havadakiler havadakilerle savaşır derler. Aman aman, ne oluyor? O bayağı yaklaşmışlar. Dibimizdeler he. Ultiyi çaktım. Of. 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 Ölürken şov yaptım. Şov şov. Bayağı ilerlediler bu arada. Bu gidişte yenileceğiz gibi ama çok da önemli değil yani. Oo, wow, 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 wow. Direkt dibimizelermiş. Ne güzel öldüm ya.
Bu arada isterseniz karakterleri değiştirebiliyorsunuz. Ben onu fark ettim. Şu an değiştirmeyi pek düşünmüyorum ama <laughs> yani ben size söyleyeyim. Değiştirmek isteyen olur diye söylüyorum. Bu arada tek ben kalmışım, herkes bana dalıyor.
N T dediğimiz ellerden bir tanesi.
Kaybettik. Evet. Şimdi de Hela'yı deneyelim. Hela'nın özelliklerini şu an çekmedim ama size çektiğim anı koyarım. Evet, şimdi size Hela'nın yeteneklerini göstereceğim arkadaşlar. İlk yeteneğimiz sol tık. Sol tıkımız sekiz tane bıçağımız var. Bunları atıyoruz. Ama baya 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 hasar veriyor bu bıçaklar. Örneğin, evet, örneğin bizim iki yüz elli canımız var. Karşıdaki karakterin de iki yüz elli canı var. Bir tane vurduğumda yarısından çok daha fazlası gidiyor. Zaten ikinci vuruşta direkt ölüyor. O ayrı bir konu. Bir de sağ tıkımız var arkadaşlar. Sol tık olduğu gibi. Sağ tıkta bıçak atıyor. Birkaç tane bıçağı aynı anda atıyor. Evet. Bir de sağ tıkımız bulunmakta arkadaşlar. Sağ tıkta gördüğünüz üzere şöyle beş bıçak kadar aynı anda atıyor. E yeteneğimiz de bir tarafa çekiyor yani. Rakibi bir tarafa çekiyor. Çok olmasa da biraz hasar da veriyor. Shift yeteneğimiz ise bir anda bizi baykuşa dönüştürüyor ve baykuşla <laughs> beraber uçup başka yere gidiyoruz. Tüm yeteneklerimizi gösterdik gibi görünüyor. Artık ultiyi atabiliriz. Ultide animasyondan sonra yukarıda beliriyoruz. bin canımız oluyor burada. Ve buradan istediğimiz rakibe, düşmana hasar verebiliyoruz. Ve iki vuruşumuzda da çoğu rakip ölüyor. Sadece Venom gibi canı çok yüksek olan rakipler ölemiyor. Onun dışında bir yeteneğimiz yok. Videoya devam edelim. Böyle herkesin ayrı ayrı yeteneklerinin olması bence bayağı iyi. Oyun modunu anlatmamız gerekirse de tek dairesel bir alanımız var. Takımla beraber ilk kim en fazla durursa o kişi alana sahip oluyor ve bir yüzdelik kazanıyor. Yavaş yavaş o yüzde dolmaya başlıyor ve ilk yüzde yüz yapan da kazanıyor. Alanı tekrar alabilmek için de o takımdan daha fazla kişinin alanda bulunması gerekiyor. Bir süre sonra alan size geçiyor. Şimdi devam edelim. Ben uzaktan uzaktan şimdi böyle böyle bıçak atacağım onlara doğru. Tabi değdirebilmek lazım. Ben değdiremiyorum bazen. Şöyle E bıraksak o E ne işe yarıyor ya? Tam algılayamadım E'nin ne işe yaradığını. Şu adamı öldürmek üzereyiz. Ö- ölür müsün?
Tabii efendim.
Teşekkür ederim. Spider-Man'i öldürmek üzereyim. De. Kaçtı. Nereye gitti acaba? Oh! Benim altımdaki şeyi kırdı.
Aa, ölmek üzereyim. Öldüm. Ama iki kill almışız yine. Hiç yoktan iyidir. Hop hop. Oo, bir şey açtı. O, tüm yetenekleri bilmiyorum bu arada. Oyundaki tüm herkesin yeteneklerini bilmiyorum. Bu adam bir şey açtı. Kim açtı onu? Doktor Strange mi açtı acaba? Nereden biri bir, biri bir yerden yürüyor. Sesini duyuyor. Lan hay hay Wanda çekme beni. Bir çekiyor arkadaşlar var ya. Direkt ölümlü dünya yani. Spider-Man'e nişan almak bayağı zormuş. Başkasına nişan alayım ben. Nerede? Adam görebiliyor musunuz? <laughs> Ben göremiyorum. <laughs> Ben göremiyorum. Ben kör müyüm şu an? Heh, tamam gördüm. Ama tepede ne arıyorsun oğlum sen? Oo, buradalarmış. Gelmişler. Gördüm. Şimdi gördüm. Dur. Venom'u öldürmek üzereyim. Tamam. Güle güle Venom.
Yat aşağı bunu.
Spider-Man deli ediyor insanı. Uçuyor muçuyor, kaçıyor, bir şeyler yapıyor. Zıplıyor mutluyor, vuramıyorum. Oh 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 oh. Amazing ulti multi attı. Bu, bu ultiyi atınca bayağı güçleniyor arkadaşlar. Direkt yok ediyor yani ortalığı. Yalnız birine bir vurdum var ya. Dur şuna görünmeyeyim. Ölüyorsun sonra görününce. Abi herkes ulti açıyor. Bana da ulti lazım. Beyler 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 beyler. Beyler beyler sakin. Sakin, Spider-Man bana saldırıyor. Sakin sakin. Ne oldu, aşağı mı düştük? Neredeyim ben? <laughs> Öldüm. Ha ne oluyor? Bir daha doğdum. Vallahi oyun çok karıştı. <laughs> Benim kam Ace mace mi atmışım? Ne olmuş? Bir şeyler olmuş. dört kill al. Biri ace attı galiba. Ben dört kill almışım. Ha biz kazandık. Lan ne oldu az önce? Ben hiçbir şey anlamadım. Mal mal bağırıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar da gerçekten böyle herkes birbirinin içine girince on iki kişi var orada. Düşünsenize on kişi bile olsa orada o alanda herkes böyle bir şeyler falan fırlatıyor. Yani kafam karıştı. <laughs> Oyunu hakim değilim. Sadece birkaç karaktere böyle hakim olabildim.
Ne diyor bu?
Bu arada Iron Man'e bir tane çaktım. Ölmek üzere. Sağ olasın. Of. Venom. Venom. Vurma Venom. Hulk. Vurma Hulk. Halkımız. Halkımız için <laughs> savaşıyoruz. Şakayı yapmamalıyım. Neyse. Güle güle. Hulk gitti. Hulk'ımız elveda.
Lan oğlum belediye izliyor, belediye.
Birine çaktım ama vuramadım galiba tam. Ho, aa, Venom benim yanıma mı geldi? Evet. Kokusunu almıştım. Lan ne oluyor? Bana ne vuruyor? Ne bana vuruyor şu an? Vallahi anlayamadım. Ne, neyin bana vurduğunu anlıyorum. He sen. Sen.
Neşter çıkarttı cepten yavşak, nereden çıkarttıysa.
Sen he?
Öldüm mü ben? Ha, Spider-Man varmış yanımda. Spider-Man'e bir tane çaktım ama öldüm. Lan bir daha doğdum. Abi ben nasıl doğduğumu anlamıyorum bu arada arkadaşlar. Bir daha doğmamam lazım <laughs> normalde. Ama ben bir daha doğup doğup duruyorum. Anlamadım da nasıl doğuyorum onu da anlamadım. Şu Iron Man galiba. Güle güle Iron Man. <laughs> Çok zorladın yani. Bayağı zorladın ya. Bir dahakine bu kadar zorlama ha. Uf, çok kötü oynadım. Abi ben ultimi atsam artık bir. Diyeceğim de adamlar yok burada. Yakınlaşmaları lazım. sekiz kilim var. İyi güzel, biz bu maçı kazanırız ya. Bu adam bizim adamlar iyi oynuyor. Bu adamlar diyecektim az kalsın. Ya yetenekleri size tam olarak göstermek çok isterim de yani oyun içinde gerçekten oynarken ne olduğunu bile algılayamıyor <laughs> bazen insan. Yani ne olduğunu algılamazken <laughs> size yetenekleri nasıl göstereyim yani.
Madem oynamayacaksın niye oyuna giriyorsun?
Bence bana hak verirsiniz yani, o yüzden onu söyleyeyim.
God, please, no! No!
Aa, arkamızda ulti atmış. Öldüm. Arkamızda ulti atmış adam. Aa, bu arada beni bir daha canlandırdı. Adam bir anda herkesi can... Lan Iron Man ne yapıyorsun? Aa, tepede Iron Man var. Tepedeki Iron Man'i kesebilir miyiz? Kaçma lan. Gel buraya.
Nerede o
Öldüm mü ben? İçime az önce içime şey kaçtı galiba. Ölün abi. Çaktım ultiyi. Son saniye kalmıştı. <laughs> Ultiyi çakayım dedim. Size gösterebilmek için. Dedim ultiyi çakayım. Evet, kazandık. Let's go. Çok iyi oynayamadım. Yalan yok. Ama elimden de geleni yaptığımı düşünüyorum yani şahsen. Victory. Evet arkadaşlar, bir videonun daha burada sonuna geldik. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.